Efendim halacığım.
Cavidan, Cemil emniyette.
Efendim?
Cemil, Cemil diyorum. Polis evden aldı, emniyete getirdiler Lütfen. Şimdi.
Aa, niye?
Birini öldürmekle suçlanıyormuş.
Olamaz. Kimi?
Tam anlayamadım ki. Bir yanlış anlaşılma galiba. Saib Bey'in yanındayım ben de, beraber geldik. Kenan'a haber ver. Kuzeninin yardıma ihtiyacı olabilir.
Tamam tamam söylerim. Cemil emniyetteymiş, cinayetle suçlanıyormuş.
Nasıl olur?
Bir yanlışlık falan var diyor halam. O da emniyetteymiş. Hadi gidelim biz de.
Ne yapacağız gidip? Yanlışı mı düzelteceğiz?
Onları yalnız mı bırakacağız Kenan?
Ne Cemil'le ne de dayımla uğraşacak halim var. Avukatları ilgilensin. Şu an Cemil umurumda bile değil.